Kesim konusunda e, gerçekten güzel kesiyor. Yani yüz elli T L'lik makineye göre gayet akıcı şekilde kesiyor. Sakalınızı, sakalımı da kestim. E, saçınızı da gayet güzel kesiyor. Yani iki çok güzel şekilde verirsiniz. Burada numaraları var zaten dört, üç, iki, bir, on iki milimetre falan numaraları var. Şimdi bunları nasıl takacağınızı göstereceğim. Şöyle yakınlaşayım. Gördüğünüz gibi şurada şeyler var. E, boşluklar var. Ucu o boşluklara getirmeniz lazım. Şu şekilde şöyle. E, korkmayın, bastırın. İleri doğru şey yapıyoruz. Takarken biraz tabi e, zor gelebilir ama alıştıktan sonra oluyor. Makinenin arkadaşlar takarken su ucunun, yani su ucu, su metal ucunun şuraya tam kesiştiğine dikkat edin.
Oraya tam kesmezse güzel kesmez. Hatta kesmez bile. Yani su ucunun suya yapıştığına dikkat edin arkadaşlar. Yapıştırın. Şöyle bastırarak şöyle yapıştırın gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Yani bıçak tam olsun. Suyla su plastik bükülen plastikle birleşsin. Her ağızda öyle. Her ağızda öyle yapın. Yoksa geride bırakırsanız kesmez ya da çok ses çıkartır. Dediğim gibi tam işte yapabilirsiniz. Sesi de böyle arkadaşlar taktıktan sonra. Ee, biraz ama çıkartırken zorlanabilirsiniz. Ondan artık yapacak bir şey yok. Kesim dediğim gibi güzel. Ee, ben ürünü beğendim. Size tavsiye ederim. yüz elli T L güzel bir ürün.